İyi görmüş, bana sıkıyor.
Düştü. Burası wipe.
Bunlar burada atlayıverdiler.
Yani şu evin içinden bakarsa bakar. Ya da sağlı gelecek kanka.
Bir tanesi.
Burada.
C4 operasyonundayım.
Sana geliyor.
Oynamak zorunda kalacaklar abi, bekle.
Geçti. Öldü.
C4 attım yine.
Tamam. Ne kadar güzel sesi var. Biraz yaklaşayım. Ting ting. Yolun altı. Aa, ne geliyor? Kar motoru mu? Yok.
Havada havada amına.
Sıkmayayım ya. Bu çocuk tek çok tatlı uçuyor ama. Tepe var. Bunun üstü çatı. Çatı.
Emin misin çatı olduğuna?
Eminim eminim eminim. Şeyin içine gir. Şeyin içine gir. Paraşütle çatılarını atlayacağız sarı.
Üstümüzde üstümüzde.
Ya ben dedim sana üstümüzde. Burayı sal sal sal. Vuramaz üstümüz bizi. Bununla oynayalım. Sarıya atlayacağız. Sıkma. Sarının çatısına atlayacağız, tamam mı?
Tamam da abi bu çatı, bu şu anki olduğumuz yerin çatısı vardı ya, o bizi vurur.
Burada adam bak burada. Burada. Gördün mü? Burada. Arabaları var. Kanka gerçekten çok kötüsün ya.
Alanın dışına gittik amına koyayım.
Ne yapacağız Cugu? Araba buluruz ya. Yolda var mı araba?
Gidiyoruz şu an.
Bakayım. Yolda araba da yok amına.
Ve bu bir daha geri dönmeyecek ha.
Biliyorum. Atladım.
Amına koyayım, havada helikopterden helikoptere atlama taktiği yaptım.
Araba yok. Araba da yok kanka.
Abi vallahi şansımızı deneyeceğiz ya.
Vallahi bir baktım da sorun değil.
Ben bir şeyler gördüm. Garip grup işler yaptık abi ya. Orada duracaktık işte mis gibi.
Bir nak daha aldım oradan.
Arabasız bir şey olmaz abi. Çok uzaktayız. Şu anki markımda bir yerde araba gördüm. Ona gidiyorum ben şu an.
Aha, bana biri asist verdi. DMR'la çekip.
Biri çalmışlardır.
Bir kişiyi daha nakladım.
Eski ülkede olun diyor. Ölmezsin inşallah.
Kanka sanırım öldüm. <laughs> Kurtuldum. Arabam var mı? Arabam var da lütfen.
Öleceğim şimdi işte ama geldim.
Sağ da var, sol da var. Burası var. Sağlı oyna. Merkezden git. Alana girmeye çalışan bir takım var arkada.
Yapma. Burada duracağım abi.
Düştü bir tanesi.
Sol var, sol sol sol. Oo, turuncuya gelmiş ya. Turuncuya gelmiş. Turuncu da koşuyor şu an arkaya doğru.
Bir saniye. Arkamda var.
Gördün. Koşuyor yolda yolda. Şu an abi turuncudaki de böyle girdi alana.
Biliyorum kanka. Benim aşağı oynamam lazım. Karşımda unutmayalım. Burayı bir salayım ben.
Drop var lan önünde ama alınmıştır herhalde.
Biliyorum biliyorum. Şunu alabilirim. Şunu alabilirim.
Bunlardan bir tane 3 kas çıkmadı mı be?
Deneyeceğim son ana kadar. Şunu alabilirim.
Tam önünde bir yerdeydi adam. Sağında abi.
Burada yattı muhtemelen o kurnaz.
Soldaki smoke'ta adam.
Benim şu tepeye oynayıp burayı çek dedik. Aha. Burada mıydı? Yanlış mı gördüm?
Görmedim. Ama görürsem tanırım yani, o adamın kıyafeti farklıydı.
Kanka benim şu sola oynamam lazım artık. Değil mi? Şimdi bir tık sessiz abicim. Burada bir takım var diye tahmin ediyorum.
Aynen. Benim bir fight'ta girmem lazım böyle aralarına. Harika bir maç. Bu ikisi burada fightlasa arkadan gelseler çocuklar.
1 vs 1.
Biliyorum.
Kaldırdı mı sence, ne diyorsun? Harika be. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl? Güzel oldu mu? Yuhu.
Helal.
O yüzden o. Ama bana ne?
Çok iyidir.
Kanka 4v2 harika bir windi. Gerçekten elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Yani güzeldi.
Oh, güzeldi değil mi?